Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunumuza daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi iki tane Agario oyun çekmiştim. Bu sefer de dedim bir olsun bir araba oyunu çekeyim dedim sizler için. Ee, D R Parking dört arkadaşlar, dört bir bu değil. Dördüncü serisi bu. Bu Doktor Driving'i bilenler vardır. Onu da oynayabilirsiniz. O zaten hepsinde e, hepsi fren tutmadı arkadaşlar. Pardon, yani bazen bu oyunda bazı takılıklar, takıntılar oluyor. Bunlardan dolayı kusura bakmayın. Bak görüyorsunuz mu? Direksiyon kendi şeyinde takılıyor öyle. Yani ben bir şey yapmıyorum. Şöyle şimdi geri çıkacağız. Evet, kazandık. Biz üç üç tane park edeceğiz arkadaşlar. üç kere, üç kere. üç kere. Pardon, şöyle bir düzelteyim. Nerede lan? Heh. Buraya sokmak biraz zor. Ama az zor. Yani o kadar tam şey olmasa da zor yani. Zor. Oğlum zaten oyun zor ya. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Yes be, yaptım. Daha var ama. Hiç. Ah, ah çok güzel. İnşallah çarpmam. Yaparsam çok iyi olur. Allah'ım bak. Bölüm ne olur. Ne olur rezil olmayalım. beş bin kere yapıyorum. Bir kere yapınca beş bin kere yapıyorum ya. Bir kere yapamayınca beş bin kere yapıyorsunuz. Öyle bir oyun. Ah, çarpmadım. Dur dur şimdi dur dur. Kendime gelmem lazım biraz, kendime geleyim. Yes, bitirdim. Evet arkadaşlar, bitirdim oyunu. Yeah. Yes, bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu videom biraz kısaydı çünkü bu bunun bir sürü bölümü var ve bunu atmam en az on yirmi dakika sürer. Bu da sizi sıkar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Komedi Bakkalı'nı izlemeyi ve e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.